Selamlar dostlarım, ben Kripto Süleyman. Bu videoda size stopsuz yaptığım bir işlem ve sonuçlarından bahsedeceğim. Bundan yıllar önce aldığım bir coin'in yıllar sonra aynı değere ulaşmasını ve bu sürede yaşadıklarımı sizlere anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bu bir rehber niteliğinde neden stoplu işlem yapmamız gerektiğini anlatan güzel bir örnek olacak. Özellikle Kripto Kemal ve ekibi sürekli diyor ya stop koyun, stop koyun, stop koyun. İşte neden stop koymanız gerektiğini bu videoda siz de anlamış olacaksınız. O yüzden çayınızı kahvenizi alın ve izleyin dostum. Bundan yıllar yıllar önceydi. Sene 2018. Çalıştığım iş yerinde bir arkadaşımız vardı. Adı Tümay. Kendisi izliyorsa bu videoyu ona selamlarımı yolluyorum. O zamanlar btctürk üzerinden coin aldığını söylemişti. Tabii ki biz de meraklıyız ya, nasıl oluyor bu iş falan dediğimde hani biraz bahsetmişti. Bizim bir de tabii ki çalıştığımız Cihat abimiz var. Sevgili Cihat abim de dedi ki kardeşim dedi XLM diye bir coin var. Stellar, bu dedi uçacak. Bunu alın dedi, bekleyin dedi, bu dedi uçacak dedi. Tabii o zamanlar 0.70 kuruş falan. Tabii ben de dedim ki abi dedim, benim dedim köşede 400 lira param var. Bu giderse gitsin. Hiç problem değil benim için dedim. Bu gidebilir. Tamam dedim, ben yatıracağım dedim. Dedim nasıl oluyor Tümay? Anlattı işte kimlik doğrulama falan. Dedim ya Tümay ben bununla uğraşamam. O zaman dedim ben sana parayı göndereyim, sen yatır kardeşim, kendi hesabından al. Tabii iş arkadaşıyız ama hani çok da sürekli görüştüğümüz bir insan değil Tümay. Yani sadece iş yerinde görüşüyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Benim için 400 lira önemli değil. Tümay dedim al kardeşim yatır. Tümay gitti kardeşim XLM aldı. Tabii ben arada takip ediyorum işte ne oluyor ne bitiyor diye. Hani sonuçta coin'in adetini söyledi bana. Abi 535 adet dedi. Senin XLM'in var. Tamam kardeşim dedim. Abi ben bakıyorum grafik düşüyor. Ben hesaplıyorum. Param gittikçe düşüyor. 400'den 350'ye düşüyor. 300'e düşüyor. 350'ye geri çıkıyor falan böyle. 2018'den 2021'e kadar. Düşün 2021'in başına kadar. Grafik düşüyor çıkıyor düşüyor çıkıyor düşüyor. Bir ara bir baktım abi benim para 150 liraya kadar inmiş. Düşün yani ben 400 lira koydum. 150 liraya kadar düştü. Çok da uzun bir süre değildi böyle 3-4 ay sonra 150 liraya kadar düştü. Sonra 175 oluyor, 120 oluyor böyle, 150 oluyor tekrar, 200 oluyor tekrar 150'ye geliyor. Hani ben sayısını bildiğim için hesaplıyorum. Abi gel zaman git zaman ben coin'i unuttum tabii. Hani hiç aklımda yok böyle. İşten de çıkmışım, o iş yerinden de ayrılmışım. Başka yerlere gittim çalıştım. Arada tabii nadir de olsa bir bakayım diyorum şu coin ne olmuş merak ettiğimden yani. Yoksa hani insan bir yatırım yapıyor yani ne zaman aynı fiyata gelecek diye. Neyse Tümay'la tabii o ara aynı iş yerinde çalışmıyoruz ama arada böyle hani yazıyorum. Diğer arkadaşlarıma da yazıyorum ne yapıyorsunuz falan diye. Aradan bir zaman geçti işte. Tümay beni aradı dedi abi dedi senin aldığın coin dedi senin aldığın fiyata geldi dedi. Ne yapalım? Dedim kanka ya dedim ben de şimdi ona bakıyordum dedim. <laughs> Yani hani istiyorsan sat dedim bana gönder.
Tamam dedi abi, sana göndereceğim. Bana gönderdi aynı parayı tam 3 yıl sonra. Yaklaşık 3 yıl sonra bana aynı para geri geldi. XLM, Stellar. Yani ben orada stop koysaydım, mesela %10 stop koysaydım ya da %5 stop koysaydım 400 liram belki 380 lira olurdu ama param cebimde kalırdı. Bu kadar beklemezdim. Yani benim ihtiyacım olmayan bir para olduğu için problem değildi. Ben bekledim ve Tümay'a da zaten güvenmiştim. Hiç problem değildi para. Benim sadece bu bir denemeydi zaten, orada görmüştüm. Ama oradan bu yana unuttuğum bir şey vardı arkadaşlar. Stop koymayı unutuyorduk. Yani şu an mesela ben tabii ki al sat yapıyorum. İşte yükseliyor, bekliyorum. Biraz daha yükseliyor. Yine satmıyorum. Böyle bir kısmını satıp yani bekliyorum yine. Ama şunu anladım ki biz bu para hırsıyla devam ettiğimiz sürece stop koymayı unutacağız ve bir yerde bizi ters de yakaladığı zaman yine bu Stellar'da olduğu gibi uzun süre bekletecek. Belki bir yıl, belki 2 yıl, belki 3 yıl. O yüzden arkadaşlar eğer ihtiyacınız varsa, ihtiyacınız olan parayla oynuyorsanız kesinlikle stop koyun. Benim yoktu. Ben bir problem yaşamadım. Yine aynı yere geldi, sattım. Tamam, sattım, ben kurtuldum ama nedir? Stellar yükseldi. Yani o zaman abi sen o zaman 150 lirayken alsaydın diyenler olabilir. O zaman işte bilmiyorsun ne zaman yükseleceğini. Stellar'da daha yeni yeni yükselmeye başladı. O yüzden hani benim görüşüm şu: stop koyun abi, acımayın. Yoksa siz üzülürsünüz arkadaşlar. Uzun vadede çok zarar edersiniz. Bunun örneğini de çok yakın bir zamanda yaşadım. Ben de HOT ve BTT vardı. Bunları tabii ki biraz düşerken hemen sattım, elimden çıkardım. Tabii ki zararım oldu ama kardan zarar oldu ama yine de bu bir zarar arkadaşlar. Ben stop koysaydım yine en üst tepeden belli bir limite, o zaman ne olurdu? Daha az bir zararla atlatabilirdim. Ama şu an yine kârdayım ama artık o coinlerden almıyorum, öyle söyleyeyim. Onun dışında mesela Dent aldıydım. Dent'i de yani tam böyle en tepeden almayı nasıl başardıysam yine süper bir yerden aldım. Ve Dent düştü. 150 dolarım şu an 106 dolara falan indi. Yani orada da stop koymadım ve stop koymamanın zararını yine örneklerle görmüş olduk. Ve bundan sonra aldığım her coin'e stop koymaya başladım. 2 gündür koyuyorum. Mesela Raven aldım. Raven'e stop koydum. Aldığım para da stopladı mesela. CHZ aldım. Ona da stop koydum. Bekliyorum yani yukarı çıkarsa belli bir miktarda satacağım ama aşağı düşerse de en azından ana paramı korumuş olacağım. Ha, düşer, stop patlar, tekrar çıkar, artık o da Allah'ın emri arkadaşlar. Zarar etmektense stop koyup paramı korumayı tercih ediyorum. IOTA aldım. Onda da aynı şekilde stop koydum. Bir ara hatta stopa çok yaklaştı ama şu an yükseldi mesela. Şu an IOTA işte benim gelirimi topladı mesela. Örnek vereyim.
O yüzden Kripto Kemal'in de dediği gibi stop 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 diyoruz arkadaşlar. Ve ben kesinlikle eğitim almadan da bir süre daha yatırım yapmayı düşünmüyorum. Şu anda zaten Ethereum madenciliği yaptığım için ufak da olsa gelirim var. O yüzden güvendiğim coinlere belli bir miktar yatırım yapıyorum. Ama tabii ki stop koyuyorum. %5 olur, %10 olur. Ben genelde %5 tercih ediyorum ama alım noktası da çok önemli. O yüzden dediğim gibi eğitim şart. Ama benim bu gösterdiğim örnekte olmak istemiyorsanız, örnek vereyim, siz aldığınız 10.000 lira bastınız bir coin'e, coin düştü. Mesela Dent'e bastınız. Dent şu anda 1.30'larda, yani 0.130'larda. Çok düşük. Çok düşük yani. Sen 1.80'den aldın, benim gibi çakıldı. 10.000 lira nerede? 6.000 liraya düştü, 7.000 liraya düştü. Sen inan çok üzülürsün dostum. O yüzden ne diyoruz? Stop koymayı unutmayın. Ve videomu beğendiyseniz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız da like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.